Herkese merhaba. Yeni nesil geometri serimiz hızla devam ediyor. Yine bir yapıştırma sorusu ve tabii ki e, daire sorusu arkadaşlar. Demiş ki Kemal elindeki yarım daire biçimindeki bir kağıt ile daire biçimindeki bir kağıdı birbirine içten teğet olacak şekilde gösterildiği gibi üst üste koyuyor. Yani şurası ve şurası teğet değme noktaları. O T eşittir T B eşittir dört birim olduğuna göre küçük dairenin yarıçapı nedir diye sormuş. Soruya başlamadan önce eğer ilk defa geliyorsan mutlaka abone olman gerekiyor. Çünkü burada yeni nesil geometri matematik soruları çözüyoruz. Gerçekten çok faydalı olacak. Şimdi arkadaşlar bakalım soruya. Öncelikle şu O B kaç birim? sekiz birim. Yani bu büyük da yarım dairenin bir yarı çapının biz sekiz birim olduğunu biliyoruz. Küçüğü bulmak istiyoruz. Şimdi O'dan şu teğet değme noktasına bir e, doğru çekiyorum. Bu doğru parçası tam merkezden geçer arkadaşlar. E, o zaman diyorum ki şuradan bir dik indirsem. Hatırlarsanız e, merkezden teğet değme noktasına inilen dikme şey yarıçap diktir arkadaşlar. Peki bunları isimlendirelim. Burası R olsa, burası R olacak, burası da R olacak. Biz R'yi arıyoruz ve şunun tamamının sekiz olduğunu düşünün. Bunun tamamı sekiz ise R'si buradaysa buraya ne kalacak? sekiz eksi R kalacak değil mi? Bakın burada bir Pisagor oluştu. Bence yakaladık. Şöyle bir dik üçgen var elimizde. Ee, düzgün çizelim. Şöyle bir dik üçgen var. Bakın burası R, burası dört, burası sekiz eksi R. Şimdi Pisagor yapabilir miyiz? Evet yapabiliriz. Ama Pisagor yapmadan önce ne yapıyorduk biz? Ee, özel üçgenleri deniyorduk. dördü görür görmez aklımıza ne geliyor? üç. üç yazdığımızda acaba burası e, sağlar mı? Burası ne olmuş oluyor üç için? beş olmuş oluyor. Gayet de oldu. Cevabımız üçmüş. Yani yanıt Bursa. Güzel bir soru. Görünce kolay, tabi göremezsen zor. Bu aradaki Pisagor'u yakalamak görme işi biraz. Ee, tekrar kendin bakmadan çözmeyi dene. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.